Gidiyorum. Hırpalanmış bir sevdanın cesedini yüreğime gömerek. Senden bir tutam gülüş kopardım. Acıları uyuşturmak ve göz kapaklarımı kapatmak için. Sen şimdi umarsız yüzünü çevirirken benden, ben hasretin amansız derdini çekiyorum. Biliyorum, vakit susma vaktidir. Ama şimdi ölürsem kendi içime gömülürüm. Bir duyanım olmaz. Bil istedim. Ben kendime hiç iyi son yazmıyorum. Bazen kara bir ayrılığa bürünüyorum, bazen de yavru saç bir serçe oluyorum. Şuramda işte, ta yüreğimin çeperinde şiirler astım. Benim yüreğime dokunmayan, benim şiirlerimi de anlayamaz. Biz seninle hiç sevişmedik say. Gözlerimiz birbirine karışmadı. Selamsız ikinci iki yabancı say. Nasılsa her şeyi unutmayacak olan yine ben olacağım. Gidiyorum sevgili, göğü içime kanatarak, maviler asıp, tüm yeşilleri içimde soldurarak gidiyorum. Beni şiirlerde hatırla. Bari bunu unutma.